Herkese merhaba. Bugün yine şahane bir tarifle karşınızdayım. Yeşil mercimekli kabak böreği yapacağım. Bunun için malzemelerimiz yaklaşık 2,5 su bardağı kadar haşlanmış yeşil mercimek. Bunları biraz suda beklettim ben. 1-2 saat suda beklettim. Ondan sonra haşladım. Şöyle 3-4 tane taze kabağım var. 3 tane yumurta, 1 büyük baş soğan, karışık baharatımdan kullanacağım. Yaklaşık yarım demet kadar maydanoz kullanacağım. Onları şu anda suda bekletiyorum yıkamak için. Çok az da salça ve zeytinyağı kullanacağım. Bunun daha önce farklı bir versiyonunu pırasa ile yapıyordum. O zaman lorda kullanıyordum. Ama şimdi pırasa mevsimi olmadığı için aynı tarifi kabakla deneyeceğim. Soğanlarımızı doğrayarak işe başlayabiliriz. Bu arada ben de bu tarifi ilk defa deniyorum. Yani kabaklı versiyonunu daha önce hiç yapmadım. O yüzden bakalım. Videoyu bir yandan çekiyorum ama güzel olmazsa paylaşmam. Ama paylaşırsam bilin ki tadını beğenmişim demektir. Çok ince ince doğramama gerek yok. Çünkü bunları yağda öldüreceğim. O yüzden şöyle gelişi güzel doğradım. Şöyle tencereme koyuyorum. Her zamanki gibi önce tencereyi yaklaşık bir dakika kadar ısıtacağım. Ondan sonra zeytinyağını koyacağım. Ve zeytinyağını çok az koyacağım. Çok fazla yağlı olsun istemiyorum çünkü. Evet, soğanlarımı ateşe koydum. Onlar kavrulurken ben de kabaklarımı rendeleyeceğim. Direkt tahtama rendeleyebilirim.
Bu arada ben kabaklarımın kabuklarını soymuyorum. Çünkü mümkün olan en tazelerini seçtim. O yüzden kabukları daha güzel olacak. Hep de gördüğünüz gibi aynı yöne rendeliyorum. Çünkü uzun uzun olmasını istiyorum. Hepsinin birbirine malzemelerin kaynaşmasını daha da kolaylaştırıyor bu. Soğanlarım da bir yandan yaklaşık 2 yemek kaşığı yağda, zeytinyağında soteleniyor. Ona ben çok az salça ekleyeceğim. Siz isterseniz eklemeyi de bilirsiniz. Benim salçam şöyle. Domates ve biber karışımı. Bunu Aydın'dan, köyden getirdik. Üstünü annem gördüğünüz gibi zeytinyağı ile kaplamış. Bozulmaması için şöyle altından daldırıyorum. Şu kadar bir tatlı kaşığından biraz daha fazla bir salça ekleyeceğim. Evet, şimdi tenceremi buraya getirdim size göstermek için, kameramı sabitlediğim için. Soğanlarımı şöyle biraz salçada ve yağda öldürdüm. Ve bu rendelediğim kabakları direkt içine atıyorum. Suyunu sıkmıyorum. Çünkü sebzenin suyunun gitmesini istemiyorum. Suyunun bana hiçbir zararı yok. Şöyle bu şekilde bunu karıştırıp biraz kavuracağım. Daha sonra bütün malzememi birleştireceğim ve fırına vereceğim. Şimdilik bunu biraz kavurmak üzere ocağa götürüyorum. Evet, kabaklarımız pişerken ben de maydanozlarımı doğrayacağım. Bu arada benim salçam harikaymış arkadaşlar. Salça koyduğum kaşığı sonradan şöyle bir yalamıştım. Salça acı mı acaba diye bakmak için. Çünkü biberle karışık. Ama tam kıvamında harika bir tadı var. Fakat ben biraz daha acı sevdiğim için ekstradan pul biber ilave edeceğim karışımıma. Ve her zaman koyduğum o 9 çeşit baharatımdan koyacağım. Onun içinde de pul biber var aslında. Fakat ekstradan koyup böyle biraz acı olmasını seviyorum bu gibi tatların. Doğradığım maydanozu en son karıştıracağım kabın içine alıyorum.
Daha sonra burada suları iyice süzülmüş olan yeşil mercimeğim var. Onu da bunun içine ilave ediyorum. Ve hala kabağım pişmedi. Onu bekliyorum. Kabağım piştikten sonra biraz soğutacağım ve hepsini karıştıracağım. Evet, şimdi bütün malzememiz hazır. Kabaklarımız pişti. Her zamanki gibi eldivenimi takıyorum. Önce karıştırmadan önce kabımı yağlayacağım. Her zamanki gibi zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle biraz yağladıktan sonra karışıma başlayacağım. Kabımın her yerine eşit miktarda dağıtıyorum yağımı. Şimdi kabım hazır. Burada soğumuş, haşlanmış yeşil mercimeklerim, altında maydanozlarım vardı. Burada da soğanlarla sotelediğim salçalı, zeytinyağlı rendelenmiş kabaklarım vardı. Bunu soğuttum bu arada. Sıcak kullanmıyorum. Bütün malzemelerim soğuk olması lazım. Ben pul biberini tencerede pişerken ilave ettim. O yüzden ekstradan ilave etmiyorum. Şöyle dediğim gibi bol bol baharat sevenler için şu 9 çeşit baharatımdan şöyle 3 tatlı kaşığı kadar attım. Çok gelebilir ama dediğim gibi baharat sevmiyorsanız siz kullanmayabilirsiniz. Şimdi burada da 3 tane yumurtam var. Yumurtalarımı yıkamıştım. O yüzden eldivenle gönül rahatlığıyla kırabilirim. Şöyle 3 yumurtamı kırıyorum ve karıştırmaya başlayacağım. Şimdi bütün malzemem kapta, karıştırmaya başlıyorum. Yine tuz kullanmadım. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ben tuzsuz yemeğe öyle alıştım ki bu 9 çeşit baharatımı da kullandığım zaman asla tuzsuz olduğunu hissetmiyorum bile. Ya da öyle alıştığım için bilmiyorum. Siz damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Şimdi bir süre bütün malzeme birbirine özdeşleşene kadar yoğuracağım.
Bence çok güzel protein ve lif kaynağı bir börek olacak bu. Mercimekli kabaklı börek tarifimin adı. Daha önce de söylediğim gibi. Daha benden önce yapan var mı bilmiyorum. Bu arada hiç araştırmadım internette de ama tamamen doğaçlama. Dediğim gibi de ilk defa yapıyorum. Videoyu yayınlamışsam da demek ki tadı güzel olmuş demektir. Çünkü nasıl olacağına dair herhangi bir fikrim yok şu anda. Tamamen doğaçlama bir tarif. Ama inanılmaz doyurucu. Yanında başka hiçbir şey yemenize gerek kalmayacak. Güzel, besleyici, fit. Malum karantinada kilo aldık. Hep beraber onları vermeye çalışıyoruz. Bu arada da ben bolca sağlıklı tarifler yaparken bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Patlıcanlı, daha doğrusu patlıcan balığımızı deneyen çok arkadaşım olmuş. Geri dönüşler oldu. Daha da geliştirip yapanlar var. Ben çok memnun oluyorum. Bunu da denediğinizde muhakkak bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü geri dönüşler olduğunda, beğenildiğinde daha mutlu oluyorum. Motive oluyorum bir sonraki tarifler için. Gördüğünüz gibi dümdüz yaptım üstünü. Yaklaşık 200 derece fırında pişene kadar, bu muhtemel en az yarım saat olur. Ama şu anda daha fazla olursa da onu piştikten sonra size söylerim. Fırını önceden ısıtmıyorum. Direkt fırına vereceğim. Fırını açacağım. Direkt içine koyacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, böreğimiz pişti. Şimdi üzerine şöyle biraz çörek otu gezdireceğim. Bilerek piştikten sonra serpiyorum. Çünkü böyle daha faydalı olduğunu duymuştum daha önce. Şöyle baktım ben bu arada bir tane kürdanla. Hiç yapışmadığı için pişmediğine ikna oldum. Kürdanla deneyebilirsiniz. Bakalım. Şimdi servise hazırlayalım.
Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. İnşallah güzel olmuştur. Bu kadar malzememin heba olmasını istemem çünkü. Gerçi her koşulda onu tekrar değerlendiririm. Hiçbir şey atmam ama yine de bu haliyle güzel olmasını umut ediyorum. Şimdi hepsini dilimliyorum. Evet, köşeyi çıkartırken biraz parçaladım ama şimdi şöyle tadına bakacağım. Bence harika olmuş. Muhteşem. Şimdi bunun yanına biraz salata yapacağım ve bir bardak ayranla öğle yemeği niyetine yiyeceğim. Ve kabaklı yeşil mercimekli böreğimiz yemeğe hazır. Yanına şöyle güzel yeşil bir salata ve bol köpüklü ayranla. Herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı şimdiden merakla bekliyorum.